Yeterli gelmiyor işte.
Benim tabağımda yok, karıştıramamışsın o zaman güzel kızım.
Bilemiyorum. Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Siz Emine Hanım?
Ben beğendim salatasını. Biraz tuz eksik ama beğendim.
Siz Ayten Hanım?
Salata diri güzel de eksik biraz yağsı şey tuzu.
Salata diri olarak güzel, canlı ama içinde hiç sos yok, tuzu yok, ekşiliği yok.
Sosu var, senin ağzının tadı yok.
Sos hiç sos gelmedi bana.
Senin ağzının tadı yok, yok.
Benim ağzımın tadına ben güveniyorum.
İçinde roka da var mı?
Var efendim.
O tadı verdi bak.
Yok içi.
O ekşiliği verdi, rokanın ekşiliğini. Ama ben tuzuna bir şey demiyorum. Ben salatayı tuzsuz da yerim. Bilhassa tuzsuz yerim. Ama gerçekten sosunda eksik var.
Evet.
Bilerek zeytinyağı, hakiki zeytinyağı koydum pörsümesin diye. Zaten emilimi olan bir şey olduğu için sebze olan, ya şu yeşilliklerin hepsi çekiyor onu.
Evet.
Onların damarları çekiyor bir defa.
Zeytinyağı ana dibine inmez.
Allah kızım her şeyi çok biliyorsun ama cır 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 cır
Çiçek yağı
Lütfen
ötüyorsun
doldurursan iner
yavrum,
insanlara.
altına.
salata konusunda çekmesine, şey yapmasına söylemez. Salata.
Göreyi.
Bir saniye, bir saniye. Elif iyi misin? Ağlıyor musun?
İyiyim, iyiyim.
Kuruldun geldin buraya değil mi?
İyiyim, sinirlerim bozuldu.
Hayır canım.
Bu niye bozuldu sinirlerin?
Yok ya, dolup gelmişler böyle. Oturur musun?
Oturun, oturun.
Yok canım neye dolup geleceğiz söyledim söylüyor.
Yok ya, dolup gelmişsiniz gerçekten yani. Hani burada kuzu da çevirsem sizin hoşunuza gitmeyecek. Boşu boşuna ben emek verdim bu yani.
Kayınvalide gelini susturmadı. O da ondan daha çok konuştu. Hiç susturmadı. Hep yemeklerini şey yap. Böyle olur şöyle olur. Dün nasıl diyordu? Erzurum gelecek gürleyecek. E ne gürledi? Ne gördük? Hiçbir şey.
Ya ne bileyim, saçma sapan konuşuyorlar böyle. Yok onu beğenmedim, yok bunu beğenmedim. Zeytinyağını çok koyarsın veya sıvı yağ koyarsın. Ona laf ederler. Zaten zeytinyağı emilimi olan bir şey. Yani içine çekiyor. O yeşil sebzelerin hepsi zaten çekiyor bunu içerisine. Bu su az, şu su az ama ekşi ama limonu yok. Ben anlamadım. Neyi savunuyorlar, ne yapmaya çalışıyorlar hiç anlamadım.
Ama siz gelinin kendini savunmasına fırsat vermiyorsunuz maşallah.
Biriz diyorsunuz ki car car konuşuyor, biriz diyorsunuz konuşturmuyorsun. Bu nasıl bir şey oluyor?
Siz daha çok konuştunuz, onu söylemeye çalışıyorum yani.
Gelinim olmadığı zaman ben konuşuyorum. Gelinim konuştuğu zaman da ben konuşuyorum.
Olsa da konuşuyorsunuz. Siz
Siz de
Konuşmuyorum.
izlerken göreceksiniz.
beraber de konuşuyorsunuz.
Konuşmuyorum ama.
Peki, üzme kendini lütfen.
Gelin hanım üzme kendini kızım.
Ben laf söyletmem ama. Niye söyleteyim ki?
Eline sağlık.
Yemekleri güzel olmadığı için kendini ağlamaya yöneltti.
Bunlar tatlıyı da beğenmez. Bence direkt tatlıyı da servis etmeyelim bunlara.
Çok saygısızlık bizlere karşı.
Olabilir.
Benim gelinimden dün siz öyle bir şey duydunuz mu?
İnsan bu. İnsan bu yani.
Alın götürün. Böyle dedi mi size?
Gelinin zaten yavaştı. Burada yoktu ki gelinin.
Senin oldu da ne o?
Yoktu ki gelini.
Seninki de yok. Ama geldiğinde de maşallah dil bayağı bir var.
Yoktu ki gelini. Şimdi gitti yani servisini yapıyor. Müsaade ederseniz yapsın servisini.
Salata kaselerini önümüze atar gibi böyle bir de alın götürün der gibi, bu bana çok ağır şeyler.
Atmadı. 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 Size öyle gelmiştir.
Çok yanlış hareketleri yaptı.
Sizin de getirdi kemikler önümüze attı.
Konuştuğunuzu kendiniz duyun lütfen. Bir boğazınıza kadar getirin, ondan sonra ne diyeceğinizi düşünerek konuşun.
Getiriyorum.
Kemiğini çıkarsan boş eti önümüze koydun diyecektin. O konuşma tarzı benim hiç tarzım değil.
Hiç beğenmedim, hiç tasvip etmiyorum. Gelin-kaynana bugün ikisi de bize gerçekten çok saygısız konuştular. Hiç beğenmedim.
Beni iddialı bulduğu için savunmuyor olabilir. Dünkü gelin hiçbir şey yapmamış çünkü. Bugün gördü yemekleri, gördü sofrayı. Nasıl olsa bu kız alır. Nereden kötülersen vur Allah gitsin. Aşağıya çekmeye çalışıyor. Konuşunca saygısız diyorlar ya. Konuşunca saygısız diyorlar. Hiç mi konuşmayacağız? Hep susacak mıyız? Kaynanalar sofraya geç getirdin yemeği. Sofraya nasıl geç getirdim acaba yemeği? 3 dakikada geç oluyorsa kendi dünkü kaynananın gelini yarım saat sofraya geç götürüyor yemeği. Ben 3 dakika götürdüm diye bana geç getirdin diyor. Bu ada adil bir durum mu sizce?
O kelimeyi burada bize kullanmasaydı çok memnun olacaktık.
Ya onun adına ben özür diliyorum sizden.
O yok, rica ederim. Şimdi getir
Yok, rica ederim.
Hani
götür deyince herhalde oradan bir kavram kargaşası
Evet,
ya yanlış bir şey
oldu.
evet.
söylemedi ama gençliğine vereceksiniz yani.
Getirdim götürün dedi işte. Götürmek hani yiyin anlamında dedi o da. Öyle diyelim, davamız değişsin.
Afiyet olsun yiyin gibi söyledi. Evet, biz öyle algılamamız gerekiyordu. Maalesef arkadaşımız başka algıladı.
Ama öyle algılanmıyor. Buyurun yiyebilirsiniz diyebilirdi. Afiyet olsun diyebilirdi.
O bizim zamanımızdaki gençleri aramayın lütfen.
Çok konuşuyorsunuz, kurulmuş gelmişsiniz buraya. Tebrik ederim sizi. Sanki herkes beğendi de bir ben mi beğenmedim? Herkes dördümüz aynı yorumu yaptık. Başka bir değişik bir yorum yoktu.
Ya konuşuyorum olmuyor, konuşmuyorum olmuyor. Yani saygısız hiçbir şey söylemedim zaten. Konuşunca saygısız oluyorum. Ağzımı açıp bir şey söyleyince saygısız oluyorum bu. Onların yaptığı bence saygısızlık. Ayıp yani, ayıp. Ortada bir emek var, ortada bir... Ya hiçbir her şeyden öte ortada bir insan var. İnsana bu şekilde konuşulmaz. Benim sinirlerimi çok bozdular. Hepsi böyle sözleşip de gelmiş sanki. Ya onlar benim üzerime geliyorlar şu anda.
Güleser Hanım, tatlımız nerede? Pişip de mi geliyor?
Evet, baklava açacak size.
Tamam. Bekleyelim o zaman.
Hı, bekleyin.
Biz kalkmak üzereyiz yani. Baklava tatlımız gelsin ha.
Gidiyor musunuz? Otursaydınız daha tatlı yiyeceğiz. Karpuz keseceydik.
İşte tatlıyı bekliyoruz Zuhal Hanım.
Ay baklava açtı sizler için elinde.
El açması mı?
Evet.
Bekliyordum, bekliyordum da bu kadar ters olacaklarını da düşünmüyordum açıkçası. Ya bütün böyle tersler topluluğu buraya bana denk gelmiş. Onların da günü gelecek. Bir bir hepsi karşılığını alacak. Hiç merak etmesinler.
İyi, eline sağlık. Hem baklava açmış hem mantı yapmış.
Tabii.
Çünkü hem baklava hem o iki hamur.
Evet, emeğe saygı.
Tamam da şimdi lezzetli olmayınca, pişmemişse ne diyelim?
Yememeye gelmişsin zaten.
Yok öyle bir şey.
Belki tansiyonunuz varsa et dokunabilir, yemezsiniz.
Ha, tansiyonum varsa et dokunmaz.
Mantı da tansiyonu yükseltir.
Ben eti çok seviyorum, dokunmaz.
Tansiyonunuzu
İyi misin Elif?
iyi iyi. İyidir o.
Ama iyi görünmüyorsun. Üzüldüm bak.
İyi iyi, yok.
Ağlamasına gerek yok. Eleştiri olacak. Biz onun masasındayız. Masasına gelene öyle ağlayarak sunum yapılmaz. Hiç tasvip etmedim.
Ay vallahi ben şaşırdım.
Hele Figen Hanım'a iyice şaşırdım. Nereden çıktı o laflar? Oo, ne çok bilmiş. Nasıl konuşuyor?
Gelinimiz yüzü çok asıldı. İştahımız kaçtı Güleser Hanım. Çok,
Asılmadı yüzü. Gayet de güleç.
hayır, çok morali bozuk. Yüzümüze bile bakmıyor.
Hayır, niye morali bozuk olsun?
Tabakları öyle uzatıyor. Çok morali bozuldu.
Hayır, hiç de morali bozuk değil.
Yani eleştiri olacak. Kabul etmiyor mu? Etmiyorsa yarışmaya katılmayacaktı. Eleştiri de olacak.
Kabul eder o.
Yüzü çok asık.
Hiç de asık değil.
Gözleri yaşlı. Ağlayarak geliyor masaya servis yapıyor.
Hayır, niye ağlasın canım? Hani ağladı o?
Ağlıyor.
Hiç de ağlamıyor.
Yüzünden belli.
Beni ağlattılar. Onlar beni üzdü. İştahları kaçmış. Yiyip de gelmişler zaten. Yemeseler de olur. Beğenmemeye gelmişler. Beğenmemeye gelmişler.
Hiç de ağlamaz o.
Burun çekiyor karşımızda.
Ağlamaz o. Ağlamaz. Her zaman güçlüdür.
Evet, yüzünüz asıldı gelin hanım.
Güçlüdür o, dimdik durur.
Eleştiri olacak.
Hiç de asık değil yüzü.
Eleştiri olmadan olmaz. Bu yarış hakkaniyetliyiz.
Hakkaniyetli olun, vicdanlı olun birazcık.
Şimdi de
Ya ben bekliyordum.
Vicdanınızı kaybetmişsiniz.
De bu kadar vicdansız olacağınızı tahmin etmiyordum açıkçası.
tatlımızı da tadalım. Ben vicdansız değilim. Gayet normal eleştiri
Öyle mi? Vicdanınıza
Hakkaniyetli olun ama.
yapıyorum.
dayanaraktan söylüyorsunuz yani, öyle mi?
Tek eleştiriyi ben yapmıyorum. Hepimiz aynı eleştiriyi yapıyoruz.
Ben burada gözyaşı döküyorum, hala benim saygısızlığımdan bahsediyorsunuz burada. Ne saygısızlığı yapmışım çok merak ediyorum.
Bir kere salatayı getirin dedik. Salatayı getirdin koydun. Buyurun götürün dedim. Nereye götüreyim? Bu saygısızlık değil mi büyüklerine karşı?
Kızım saygısızlık, çok konuşuyorsun bir kere büyüklere
Masaya karşı
Niye çok konuşmak saygısızlık mı?
karşı. Çok büyüklere karşı konuşuyorsun.
Büyüklere karşı konuşulmaz mı?
He.
konuşulur.
Senin yemeğini beğenmediysek öyle mi yapman lazım?
Hayır, büyüklere karşı konuşulmaz mı?
Yok tansiyonunuz varsa yiyin, yok şöyle, yok böyle.
Ağlamana gerek yok.
Hayır, ben size saygısız ne dedim, bana söyler misiniz?
Ha. Her şey söyledim.
Ne söyledim? Söyleyin işte, ben hatırlamıyorum, söyler misiniz?
He. Nasıl hatırlamıyorsun söylediklerini?
Siz şu anda tamamen benim
Söyleyin.
Hala bak, hala konuşuyorsun bak hala.
işte konuşmayacağımı, neden konuşmayacakmışım?
He. Hala biraz saygılı olacaksın.
Neden konuşmayacağımı söyler misiniz?
Büyük insana karşı hala saygılı olmuyorsun işte.
Ben yemeğimi savunuyorum, hakkımı savunuyorum.
Bana diyorsun. Tamam, yemeğini savundun, bitti.
Sen yani burada çorbaya bile, bu çorba bu şekilde değil. Oldu olacak diyeceksin ki içine pirinç atsaydın, şehriye atsaydın. Ya bu çorbanın tarifi bu şekilde.
Ben sana ne dedim? Tavuk çorbası böyle olmaz dedim. Kötü bir şey mi dedim?
Tavuk çorbası bir çeşit mi yapılıyor hanımefendi?
Tavuk çorbası değil.
Tavuk çorbası yapılıyor.
He.
10 çeşit, 15 çeşit.
Bak şimdi ne diyorsun, ben saygısız mı dedim? Bak konuştuğun lafa bak.
Ne konuştu?
Neymiş?
Hanımefendi tavuk çorbası.
Hanımefendi diyor ne güzel işte.
He.
Hayır, bence sizde bir anlama problemi var, sorun
Hanımefendi dedi, ne dedi?
He.
var yani.
Tabii tabii, bende sorun çok.
Hakikaten ben normal bulmuyorum sizi şu anda.
He, tabii canım. Bende sorun var, sende yok.
Normal konuştuğunuzu düşünmüyorum.
Hanımefendi demesi saygısızlık mı?
Hanımefendi diyorum, saygısız diyorsunuz. Hanımefendi demiyorum, normal konuşuyorum, yine saygısız diyorsunuz.
Çok konuşuyorsun dedim sana, çok.
Konuşurum, ben pazarlamacıyım, konuşacağım tabii.
Sonuçta biz de kayınvalideyiz.
Ama çok ayıp.
Sesinizi çok yükseltiyorsunuz.
Sizin masanız
Hayır, bana da burada söz hakkı veriyorsunuz Zuhal Hanım, ben de konuşacağım tabii ki.
Ama biraz daha sesini indirgeyebilirsin aşağıda.
Tamam biraz.
Şu an senin masandayız ve o kadar bağırmana gerek yok yani bize.
Evet. Benim yapımda bu var. Ben bu şekilde konuşuyorum.
Ya, yapı olabilir ama
O zaman
Ben
olmaz.
yapında olabilirse ancak kayınvaliden o yapıyı konuşursun.
sizin gibi sessiz konuşamıyorum. Ben bu şekilde
Bana konuşamazsın.
O zaman senin
konuşuyorum.
Çok ayıp.
misafirin senin masandayız ve böyle ayakta durup bizi
Bir şey yaptığı yok ki, ayıp olsun.
Neden Gülsem görmüyor musun?
böyle tenkit eder gibi konuşamazsınız.
Vallahi siz zaten, ben size diyecek hiçbir şeyim yok.
Yemekler...
Siz dolmuş dolmuş gelmişsiniz.
Neden?
Dün 4 puan almışsınız. Onun peşi sıra saldırayım durayım, saldırayım durayım.
Söylemem lazım yemeğini şeyini.
Ben demiyorum. Tamam söyleyin.
Kötü mü oldum söyledim de.
Ben söylemeyin demiyorum ki.
Ben bir tane söylersem ha et pişmemiş dersem sen onu da nasıl oluyor, nasıl pişiriliyor, nasıl yapılıyor?
Tamam ben et pişmemiş veya bunun busu olmamış, tuzu eksik olmuş dediniz değil mi? Ben size karşılık veriyorum sizce.
Evet, benden daha çok konuştun. Niye olmamış, niye yapmamış?
Tamam niye olmamış işte?
Öyle oluyor, bizde öyle oluyor.
Bana hala söyleyemiyorsunuz.
Ha, bizde öyle oluyor.
Bana hala deyin ki bana tamam bu çorbanın tuzu olmamış veya ne bileyim ben bu tatlının içindeki şeyini beğenmedim. Vallahi şu anda elinizden gelse dondurma bile olmamış diyeceksiniz.
O dondurma satın.
O moddasınız yani.
Satın dondurma olmamış diye bir şey yok. Sen yapmamışsın ki.
Onu da dersiniz siz.
He.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.